Demek Yengeç Burcu'nun içini ve dışını öğrenmek istiyorsun. Nedir diyorsun bu Yengeç Burcu'ndan benim çektiğim diyorsun. Bu çile, <laughs> bu dertli haller, bu kederli haller ne kadar sürer diyorsun. Ayrılamıyorsun da. Çok çekicidir yengeçler gerçekten. İki kitabımda da yazdığım üzere astrolojideki gerçekten en çekici kalbe ve ruha sahip burçtur Yengeç Burcu. Burak Cebi'nin Modern Karanlık Çağ adlı kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Kendisi bunu yeni çıkarttı. Şöyle şöyle koyalım da görülsün. Benim boğamın arkasında. Şöyle olsun. Sana Yengeç Burcu'nun kalbini anlatayım. İçini dışını anlatayım da sen de rahat et. Edemeyeceksin de nasıl rahat edeceksin Yengeç Burcu'yla, nasıl rahat olunur ki? Değil mi? Size bir ekspresyonist bir <laughs> resim anlayışıyla Yengeç Burcu'nun içini ve dışını size anlatmaya çalışacağım. Yani biliyorsun işte iletişim, zeka, beyinden başlayacak olursak şimdi bunlarda beyin yok. Bir yengeçle karşı karşıyaysan onunla ilgili konuşuyorsun, iletişim yapıyorsun, kuruyorsun ya. Burada karşındaki insanın, yengecin hani beyni varmış gibi konuşursan büyük bir hata yaparsın, yanılırsın. Yanlış yaparsın. İletişim kuramazsın. Vallahi de billahi de sana yemin ediyorum bak. Bak yemin ederek söylüyorum. Bir yengeç burcu varsa karşında onun beyni varmışçasına onunla sohbet etmek kesinlikle sana kaybettirir. Kesinlikle yanlış bir iletişimdir. Barbaros Bey yani sen <laughs> burada Burada bir kalp var. Kalp. Burada da, bunlarda da kalp var. Bunların her şeyi, gözü, şöyle, şuraya bir <laughs> şuraya bir yağmur damlası bir göz yapalım. Şöyle bir burun olsun. Şöyle bir küçük bir ağız yapalım. Hafiften gülsün. Güldüğüyle gülmediği belli olmasın. Şimdi bu bir kulakları var. Bunların kulaklarını konuşacağız. Bunlarda bir kulak var. İnanamazsın yani. Hani kulak kimde var dediğin zaman hani yengeçte var. Kulak eşittir yengeç. Bir yengeç burcunun içini dışını merak ediyorsun ya. Bunu sana dünyada hiç kimse söylemez bak kardeş. Her şeyi, bak her şey burada başlar. Burada başlıyor. Burada bitiyor. Her şey. Göz burası. Kulak burası. Ağız burası. Elin, kolun koordinasyonları, vücudun kimyası, fiziği. Bak fiziği de dahil olmak üzere bazen bunlar depresyona giriyorlar, kilo alıyorlar. Her şey yani her şey. Karşında bir yengeç burcu varsa her şey kalpte başlar, kalpte biter. Beynine boşuna konuşuyorsun. Barbaros Bey sen öyle diyorsun da işte Tesla var, o var, bu var. Şimdi bu konuyu da konuşalım. Tabii ki insanların IQ'su, IQ dediğimiz zekası, EQ falan da diyorlar, duygusal zeka falan da diyorlar. Bunlarda duygusal zeka da yok. Olduğunu sanıyorlar. Onlara sorarsan o da var. Bence yok. Anlatıyorum işte. Anlatacağım, anlatmaya devam edeceğim. İnsanların zekası ortalama dünyada hesaplanan 90 ile 110 arasındaki zeka seviyesi normal kabul ediliyor. Doğuştan yani bu. Doğuştan derken burada zeka ile ilgili konularda benim bu çalışmam ilk defa söylüyorum. <laughs> Çalışma kağıdım. Burası 3. ev, zeka ile ilgili konular burasıyla ilgilidir. Burada ne var kardeşim senin?
Senin doğum haritanda burada ne var? Bu önemli. Birinci evde ne var? Bu önemli. Yani sen şimdi yengeç burcusundur. Güneşi yengeçtir. Merkür'ü de yengeçtir. Mars yengeçtir. Şimdi bunun elbette zekası fazla olabilir. Daha fazla olabilir. Zekasını kullanıyor diyebiliriz. Şimdi bu evlerin bir anlamları var. Doğum haritası meselesi var. İşte Tesla diyor. Şimdi örnek verdiği zaman Barbaros Bey ben ne diyorum? Beyin yok diyorum. Ben yengeç burcu yani iletişim kurarken çünkü beyniyle sana karşılık vermeyecek. Duygusuyla karşılık verecek. Yani sen mantıklı bir şey söylüyorsun. Diyorsun ki Mercidabık Savaşı işte 1500 <laughs> Mercidabık Savaşı 1517, 1512 yıllarında oldu diyorsun. Evet. Bir bilgi paylaşıyorsun. Yengeç burçları bilgiye bak, bunlarla işi yok. Yani bilgi dediğim hani tarih bilgisi falan bahsetmiyorum. Örnek olarak söyledim. Yani bu coğrafik bilgi olabilir. Başka bir siyasi bilgi olabilir. Bir gündelik hayat bilgisi olabilir. Hayat bilgisi olabilir. Bir şeyler, kültürel bir bilgi olabilir gibi. Bunların bilgi yani evet tabii ki bilgi var yani ama burada yani konuşurken yengeçle hani beynine boşuna konuşuyorsunuz. Beyin yok dediğim konu çünkü senin nasıl söylediğinle bakıyor. Yani sen eğer bir doğruyu A noktasından <laughs> A noktasından B noktasına giden bir doğruyu onun hoşlanmayacağı bir üslupla, işte kibirli, gururlu, kendini beğenmiş, işte benzer bir üslupla, argo veya kabalık, saygısızlık üslupla söylersen senin doğrunun onun için hiçbir önemi yok. Hiçbir. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. <laughs> Annen, baban bile söyleyemez. Sana bunları söyleyebilecek dünyada tek kişiyim. Hayat kurtarırım, seni uçurumun kenarından alırım. Bu bilgiler hayat kurtarır. Yengeç burcunda beyin yok. Arama. Onlar kızsalar da hop hop oturup kalkıyorlar. <laughs> Kalp, duygu. Senin doğrunun bir önemi yok. Sen ona nasıl yaklaşıyorsun? Senin üslubun ne? Bu önemli. Sen doğru söylersen bunu onun hoşlanmayacağı bir üslupla, dille anlatırsan sen bir onun için sıfırsın. Hiçsin. Ama doğru söylüyorsun. Önemli değil ki. Beyin yok dediğim o. Şimdi doğruyu kullansa, doğruyla hareket etmesini bilse burada insanları kullanabilme şansı var. Koç, Aslan, Yay burcu gibi. Yani doğruyu görüyor. Kullanabilecekse kullanıyor. Duygusal bir hareket yapmıyor. Yani sevmediği Koç, Aslan, Yayın da sevmediği Oğlak, Boğa, Başak'ın da İkizler, Terazi, Kova'nın da sevmediği insanlar yok mu? Var. Ama ne yapıyorlar? Bir mantık çerçevesinde sürdürmesi gereken bir iş, meslek, aşk, sevgili, arkadaşlık durumları varsa sürdürüyorlar. Ama yengeç, akrep, balık burcu, yani yengeç burcu bu noktada sevmediği birisini, o üslubunu, tavrını, tarzını sevmediği birisinin ilişkisini sürdürmüyor. Öbür taraf mantığını kullanıyor. Karşısındaki insan doğruysa doğrunun yanında durabiliyor. Ama yengeç ne yapıyor? Doğruysa bile üslubunu, tarzını sevmediği için onu artık siliyor, onu yok sayıyor, sıfır sayıyor. Demek ki beyin yok. Beyni olsa doğrunun yanında olur. Doğrunun yanında olma şansı sıfır. A noktasından B noktasına giden bir doğruda doğrunun yanında olma şansları yok. Orada her şey üslup, tavır, tarz, konuşmak, dil, kalp. Şimdi beyni yok derken şimdi bazen insanların gerçekten IQ'su 90-110 arasındadır. Ama bazılarının şimdi meslek evi var mesela. Meslek evinde, pardon şu yanlış işaretlemişim. Şimdi 3. ev şurası. Şurası, 1. ev şurası. Burası 12. ev, şurası 2. ev. Yani şurası 3. ev. Şöyle yapalım. Burası 1. ev. Yani burada Mars'ı ikizleri vardır. Burada 3. evinde Mars'ı vardır, Merkür'ü vardır, Uranüs'ü vardır. Yani tamam. Bir zeki olabilir. Bunun dışında zeki olsa bile mesela Yengeç burcu işte şöyle Tesla var, o var, bu var, çok zeki insanlar, çok bilim adamları. Dünyada milyarlarca insan var kanka, bana ne anlatıyorsun yani sen? Şimdi bazen öyle bir doğum haritası o kadar şey ki, önemli ki aslında. Şimdi mesela baktığın zaman şimdi burada mesela 10. evinde çok güzel etkiler oluyor mesela. Kafa çalışmıyor. Bir insanın kafa, belki 90 ile 195 IQ'su var diyelim. Ama bu meslek evinde o kadar güzel bir şansı vardır ki uçarsın yani. 5. ev.
Ün evi mesela, ün. Yani adamın kafa çalışmıyordur, meslekte de bir bok yaptığı yoktur. Ama 5. evi, 5. evinde o kadar güzel etkileri vardır ki sen onu görürsün. Bilim Tesla meselesi. Tesla ve onun gibi bilim insanları, Yengeç burcu bilim insanlarıyla ilgili olarak da şimdi başka bilim adamı yok muydu? Başka bilim insanları yok muydu? Niye onlar? Çünkü niye onlar ön plana çıktı, parladı? Çünkü onların tabii ki zekası başka, ondan daha zeki insanlar yoktur gerçi ama yani Tesla'dan belki yoktur. Tesla tabii Yengeç burcu tamam ama şimdi bir sürü bir sürü bir sürü bilim adamları hep var, hep var, hep var. Yani onların bilim insanı olması tabii ki 11. evle alakalı, 9. evle alakalı. Şimdi bilim insanı oluyor ama ya hiç tanımıyorsun ki, bilmiyorsun. Yani orada onun tanınması, bilinmesi, ön plana çıkması bu 5. evle alakalı, 1. evle alakalı. Yani demek istediğim hani şunu kabul etmiyorum yani. Yengeç burçları var, orası Bey sen öyle diyorsun da şöyle zeki insanlar, böyle zeki insanlar. Onun sebepleri vardır. Yani dediğim gibi Güneş'i, Merkür'ü, Venüs'ü var, Uranüs'ü var. Bir yerlerde yani bunlar bir şimdi zeka ile ilgili konular var. Tamam, bazıları olabilir. Gelelim konumuza. Şimdi bir sonbahar günü, bir dram, bir keder, <laughs> bir üzüntü içerisinde hayatlarını yaşıyorlar. Kulaklar her şeyi duyar. Şurada uyuyordur. Bütün odayı duyar. Bir kafede oturuyordur arkadaşları, 4 kişi 5 kişi sohbet ediyordur. Arka masayı dinler. Çünkü bunun sebebi var. Çünkü bunlar kuş kalpli. Ben onlara her zaman öyle söylüyorum. Kuş gibi kalpleri var. Bir serçe kuşunun tedirginliği ve titrekliği nasılsa yengeç burcu, kalbini anlatıyorum sana. Bir kuşun, serçe kuşunun tedirginliği ve titrekliğinin nasıl bir kalpse hiç değişmez, aynısıdır. Böyle bakacaksın. Her ona bir yengeç burcuna karşı her hareketinde yani burası gerçekten ulaşılması zor bir şey. Çok ürkekler. Bazıları işte şöyleydi de böyleydi de şu falan hareketler, tavırlar. Buradan ayrılma. Sana bunu dünyada kimse söylemez. Buradan ayrılmayacaksın. Her sözün, her davranışında bunu bil. Sesini yükseltme. Gurur kibir yapma. Bunun gibi mütevazi ol. Yerlerde sürün. Böyle müzik falan dinle, bir dram bilmem ne. İnsanlar ne kadar kötü de. Kediler, köpekler aç de. İşte böyle insanlar herkes mutlu olsun de. Sen de mutlu ol de. O da mutlu olsun de. Bunların tarzı bu. Seni güvenmesi lazım. Kalp, beyin zaten şüpheci.
Hep şüphe, şüphe, şüphe. Nasıl şüpheci insan nasıl zeki olabilir ki? Şüphe bir zeka belirtisi değildir ki. Yani bilimde şüphe vardır. O seni o öyle o. O öyle demişler. Onu öyle demişler. O öyle değil o. Şüphe hastalık. Burada kalbin titrek bir mum alevinin bıraktığı, havaya bıraktığı iz, göz gözü görmez bir sis değildik biz. Şarkı sözüne bak. İşte bunlar böyle bir sisler, bir titremeler, bir acılar, bir hüzünler. Buralarda yaşıyorlar. Burada kulakları her şeyi duyuyor. Gözleri görmez bunlar. Kör. Göz takalım bunlara. <laughs> Şöyle siyah bir gözlük takalım. Çünkü gözlük de takıyorlar zaten. Atkı falan takarlar bunlar. Şöyle. Atkı falan takarlar. Boyunlarını falan böyle sıcaklığı seviyorlar bunlar. Sıcaklık. Gözlük şimdi gözleri niye görmüyor? Çünkü gözüyle gördüğün için şüpheci. Çünkü göz yani şüpheci, kendine de şüpheci. Şüpheci. Şimdi şüpheci kendi gördüğüne bile inanmıyor. Bak vallahi da billahi da seni yemin ediyorum. Bir olay yaşat buna. Tiyatro oynat kendin. 3 kişi 5 kişi ayarla. O da gözün onu, o da görsün onu. Sonra de ki bunlar da ben gördüm de konuştum de ikna etmeye çalış. Aslında öyle olmamış de böyle olmuş de sana inanır. Bu çünkü gözüyle gördüğüne bile inanmıyor bunlar. Yani kendisi görmüştür olayı. Onun önünde, onu bak ispatını yap, sağlamasını yap, denemesini yap. Git 3 kişiyi kavga ettir. Sonra git konuş, başka bir hikaye anlat, sana inanır. Gözüyle gördüğüne inanmıyor çünkü şüpheci. Kendi gözüyle gördüğüne bile inanmıyorsa kör. Her zaman söylüyorum. Sonra diyorlar ki aşkın gözü kördür. Bunlar diyor işte onu. Bunlar diyor. Aşkın gözü kördür diyen bu. Kendini anlatıyor işte ben. <laughs> Ben ne anlatıyorum sana? Aşkın gözü kör değil. Bunlar kör. Kendisine kör demeyecek tabii. Kendisine niye kör desin? Aşkın gözü kördür. Şu şöyledir, bu böyledir. Herkes kendini anlatıyor aslında. Biraz uyanık olursan, biraz kulaklarını açarsan, biraz dinlersen kelimeleri, insanların cümlelerini, yemin ediyorum ki sana herkes kendini çok fazla bir şekilde ele veriyor. Ben nasıl bu kadar astroloji bilgisine sahip oldum sanıyorsun ki? Dinledim.
Kafamda kurmadım. Bu ne diyordu? Türkçe bilgisime güvendim. Bir kimsenin söylemiş olduğu cümleyi yazdım. Öznesi ne, tümleci ne, yüklemi ne? Böyle baktığın zaman her şey ortaya çıkıyor. Türkçe dil bilgisine göre insanların konuşmalarını yaz. Vallahi de billahi de sana başka bir güzel bir mucizevi bir ışık sana gelecek. Bir sabah uyandığında <laughs> o ışığı göreceksin. Herkes kendini ele veriyor. Aşkın gözü nereden ki? Senin kendin gözün kör. Şüpheci çünkü gördüğüne de inanmıyor. Yani her şey kalbe bağlı. Bu tamamen, bu gerçekten çok kötü bir durum ya. Bunu da söylemek lazım. Zaman hızlı akıyordu. Yani çok güzel kalpleri, inanılmaz güzel renkli bir kalpleri sahip. Yani gülmesini de bilir, ağlamasını da bilir, güldürmesini de bilir, ağlatmasını da çok iyi bilir. Kilo alabilirler, şöyle alabilirler. Şöyle şöyle. <laughs> Yani giyinmesi, kuşanması biraz bunlar değişik giyinebiliyorlar. Bazen salaş giyiniyorlar. Bazen ev haliyle olmayı seviyorlar. Bazen güzel de giyinmeye çalışıyor. Erkekleri daha güzel giyiniyor. Yengeç erkekleri. Kadınları biraz salaş giyinmeyi seviyorlar. Biraz yani o konuda onları eleştirebilirim. Bunun için söyleyecek çok şey var da zamanım yok. Hani genel olarak baktığın zaman her şey kalp. Bunu bileceksin yani. Kalbine konuşuyorsun, duygusuna konuşuyorsun, beynine kesinlikle konuşmuyorsun. Hiç burada geçeceksin oraya. Öyle bir şey kesinlikle yok. Dolayısıyla arkadaşlar baktığın zaman elleri yemek işte el meselesi. Yani güzel elleri lezzetlidir, tatlıdır. Güzel yemek yaparlar. Ayak dersen hani çok hızlı yürüyen koç burçları gibi hızlı yürüyen bir burç, boğa burcu gibi, ikizler burcu gibi çok hareketli bir burç değildir. Yavaştır, emin adımlar. Çünkü dediğim gibi ürkek, emin adımlarla gitmek ister. Attığı adım yani böyle yere basıyor basmıyormuş gibi yani bastı hani bastı. Yani böyle değil yani. Öyle de olanlar da vardır ama genelde böyle sessiz yani kimseyi rahatsız etmeyecek insanlar net. Asla. Hiç kimseyi rahatsız etmeyecek insanlar. Böyle bakmak lazım. İnşallah bunlar hani astroloji çok gerekli yani yengeçlere. Öğrenmeleri gerekiyor yoksa gerçekten hayat onlar için çok zorlaşıyor. Hayat onlar için zorlaşınca başkalarına da zorlaştırıyorlar. Her şey kalpte bitiyor. Orada tripleri, nazları, kıskançlıkları, günlük inişleri, çıkışları, ayın hareketleri, sürekli duygu değişimleri, tutkuları, mutlulukları, ailesiyle olan geçirdiği vakitler, anılar, yani o romantizm içerisindeler. Bunun dışında kim ne derse desin.
Bir yengeç burcu gibi yan yan yürüyen, hani bir sürü burç isim var ama yengeç yan yan yürür. Düz yürümediği için yan yan yürür. Yani bu da şu demek, her zaman yengeç burcu bir maske takar. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksın. Hiç. Maske takar. Cesurmuş gibi böyle bir şeyler havalara girebilir. Şöyle bir hiç yani kesinlikle kendi haline bırakmak lazım bunları.